Hafta başında Ethereum'a gelen rekor kurumsal girişlerle beraber Ethereum'daki güçlü yükseliş geçtiğimiz hafta içinde de devam etti. Bitcoin ise 124 bin doları aşarak rekorunu tazeledi. Önümüzdeki hafta gözler Jackson Hole'de olacak. Sempozyumda Powell'dan çıkacak tek bir cümle faiz indirimi beklentisini ve kripto paraları yeni bir döneme sokabilir. Bu videoda sizlere önümüzdeki haftanın yol haritasını paylaşıyor olacağım. Yeni videoya hoş geldiniz.
Kilometre yazmasın dedim. Nasılsınız?
Ben iyiyim de araç boyası falan.
Araç bu ablacığım. Lansman rengi bu. Bu nazar boncuğu ablacığım, teessüf ederim. Bu araç benim canım. Bak şoför kafa yastığı ve yolcu boyun yastıkları benden sana armağan. Elcik ısıtmalı, direksiyon simidi. Her şey orijinal.
Kime güveneceğinizi bilmediğiniz bir dünyada güvenilir bir nokta. Kriptonun güvenli noktası.
Kriptonun güvenli noktası CoinTR.
Perşembe günü Amerika'dan gelen PPI yani üretici fiyat endeksi beklenenden yüksek geldi. Aylık veri %0.9, yıllık veri %3.3 ve çekirdek veri %3.7 olarak gerçekleşti. Artışın 3'te 2'sinden fazlası hizmet maliyetlerinden kaynaklanıyor. Aynı saatte açıklanan işsizlik maaşı başvuruları ise 224 bin ile düşük seyrederek iş gücü piyasasının hala gevşemediğinin sinyallerini verdi. Bu kombinasyon maliyet baskısı ve dirençli istihdam anlamına geliyor. Gelen verilerin ardından riskli varlıklarda hızlı bir satış dalgası gördük. Eylül'de Fed'in faiz indirimi beklentisi ortadan kalkmış değil ama bu beklenti şu anda değişmiş durumda. Veri öncesi vadeli fiyatlamalar kesine yakın bir indirimi işaret ediyordu. PPI sonrası ise faiz indirimi olasılığı %90-93 bandına çekildi ve haftanın başında konuşulan 50 baz puanlık büyük indirim senaryosu şu anda rafa kalkmış durumda. Şu anda beklenti 25 baz puan indirimin Eylül ayında gerçekleşmesi üzerine. Büyük kurum yayınları da aynı noktaya gelmiş durumda. İndirimin büyüklüğü beklentisi küçüldü, olasılık ise yüksek ama artık koşullu. Ayrıca Chicago Fed Başkanı Goolsbee, Eylül'de faiz indirimine destek için enflasyonda daha fazla güvence görmek istediğini açıkladı. Anlayacağınız Perşembe günü kriptoda başlayan düşüşün ana tetikleyicisi beklentiyi bozan enflasyon sürprizi oldu. Buna karşın geride bıraktığımız haftada spot Bitcoin ETF'lerine net 547 milyon dolar giriş oldu. Haftanın en güçlü günleri pazartesi ve perşembe günüydü. Cuma günü ise 14 milyon dolar ile hafif bir çıkış gördük. Geçtiğimiz hafta bahsetmiştim. Bitcoin'in piyasa değeri yaklaşık 2.34 trilyon dolar değerinde. Dolayısıyla bu haftaki net giriş piyasa değerinin yaklaşık %0.023'ü. Yani fiyatı taşıyacak dev dalgadan ziyade destekleyici, istikrarlı bir talep profili izledik. Ethereum cephesinde ise tablo çok daha çarpıcı. Haftalık net 2.85 milyar dolar giriş oldu. Ethereum'un mevcut piyasa değeri yaklaşık 532 milyar dolar. Yani bu ETF akışı Ethereum'un piyasa değerinin Yaklaşık %0.54'ü kadar. Göreli ölçekte Bitcoin'in 23 katı. Bu yüksek girişler fiyat esnekliği daha yüksek olan Ethereum için doğrudan fiyatlama olarak karşımıza çıkıyor ve kurumsal talebin gücünü net bir şekilde gösteriyor. Bitcoin'de kurumsal talep hala mevcut ama bu talep zemin güçlendirici seviyede seyrederken Ethereum'da ETF'ler üzerinden gelen para akışı Ethereum'un rotasını belirlemeye devam ediyor. Bu tempo sürerse Ether Bitcoin paritesinde de güçlenmenin devam ettiğini görmeye devam edeceğiz. Haftanın sonunda gelen hafif realizasyon ise videonun ilerleyen dakikalarında teknik görünümü anlatırken konuşacağımız fiyatın direnç alanına ulaşmasından kaynaklanıyor. Önümüzdeki hafta 21 Ağustos 23 Ağustos tarihlerinde Jackson Hole Sempozyumu gerçekleşecek. Bu sempozyum Fed'in her yıl Ağustos sonunda düzenlediği ve merkez bankacıların uzun vadeli para politikası çerçevesini tartıştığı bir sempozyum. Burada bir faiz kararı çıkmayacak elbette ama verilen mesajlar, özellikle de Powell'ın konuşması piyasanın gelecek aylara dair faiz politikasını yeniden fiyatlamasına yol açabilir. 2010'da quantitative easing yani parasal genişleme ipuçları, 2022'de ise enflasyonla daha uzun mücadele gibi örnekler bu kürsünün ileriye dönük yönlendirme için ne kadar etkili olabildiğini göstermişti. Powell'ın tonunun enflasyon hala inatçı, faiz indirimi için sabırlı olacağız yönünde sertleşmesi halinde risk iştahında zayıflama ve Bitcoin ile Ethereum başta olmak üzere kripto tarafında geri çekilmeler görebiliriz. Buna karşın enflasyonda kayda değer ilerleme ve kademeli gevşeme vurgusunda kriptonun vites yükselterek yukarı yönlü hızlandığını görebiliriz. Bu hafta gelen kötü ÜFE verisinin ardından Eylül'de 25 baz puan indirim senaryosu korunurken 50 baz puan beklentisi şu anda ortadan kalkmış durumda. Jackson Hole bu dengeyi değiştirebilir ya da tam tersine sarsabilir. Yeterli kanıt yok, temkinli tonu kriptoda ve riskli varlıklarda satışı tetikler. Veri odaklıyız, kademeli indirim düşünüyoruz, nötr bir açıklama olacaktır. İlerleme var, riskler iki yönlü tonundaki bir açıklama ise kripto partinin devam etmesi anlamına gelecek. Powell çoğunlukla cuma günü konuşuyor ve ilk hareket genelde ABD tahvilleri ve dolar endeksi tarafında başlar. Ardındansa kripto paralar tepki vermeye başlar. Teknik görünümlere geçeceğiz ama öncesinde sizlere bu videonun sponsoru olan Snorter Token'dan bahsetmek istiyorum. Snorter Token, Solana merkezli bir Telegram al-sat botu ve meme coin projesi. Ekip Snorter Bot ile zincir üstü işlemleri otomatikleştiren, hızlı sniper emirleri ve iki dokunuşla mobilden işlem akışı sunan bir deneyim vaat ediyor. Token hem Solana hem de Ethereum üzerinde yer alacak. Portal Bridge ile ağlar arası geçişten bahsediliyor. Şu anda ön satış aşamasında olan token'ı Solana, Ethereum, USDT, USDC ya da kredi kartı ile satın alabiliyorsunuz. Proje düşük işlem ücreti ve kolay cüzdan kurulumuyla öne çıkmayı hedefliyor. Şu anda ön satış aşamasında ve lansmana kadar kademeli satış turları planlandığına dair bilgiler paylaşılıyor. Temel iddia bot kullanımını ve topluluk ödüllerini Snort etrafında birleştirmek. Ancak ön satışlar oldukça risklidir. Akıllı sözleşme hataları, likidite vesting takvimleri, borsa listeleme ve ürün uygulama riski dahil pek çok belirsizlik taşır. O nedenle Snort Token'ın bu videonun sponsoru olduğunu ve bu paylaşımın yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını hatırlatıp yatırım kararı vermeden önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı tavsiye ederim. Resmi dokümanları ve proje ile ilgili bağlantıları videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Hadi gelin şimdi teknik görünümlere geçelim. İlk olarak Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin tarafında geçtiğimiz hafta içerisinde bir ATH seviyesi kaydedildi. Fakat ardından fiyat perşembe günü gelen verilerle birlikte tekrar range alanının içerisine dönmüş durumda. Şu anda Bitcoin tarafında ana range alanımız yaklaşık üst tarafta 124.000, alt tarafta ise 112.000 dolar olacak şekilde oluşmuş durumda. Aynı zamanda günlük grafikte bir de yükselen trendimiz var ve şu anda Bitcoin fiyatı aslında bu yükselen trendin tam olarak üzerinde bulunuyor. Bu yükselen trendin aşağı yönlü kırılması halinde ilk olarak 112.000 dolar, ardından bu seviyenin de kırılması ile birlikte maalesef 100.000 dolarlar bizi bekliyor olacak. Fakat şu anda piyasanın mevcut görünümü bu kırılımın en azından bir süreliğine gelmeyeceğini gösteriyor ve aynı zamanda şunu da hatırlatmak isterim. Bu trend kırılsa bile bir altta 112.000 dolar desteği hala bizi bekliyor olacak. Dolayısıyla şu an için korkulacak öyle çok da bir şey olmadığını söyleyebilirim. Hala konsolidasyon alanının içerisindeyiz. Konsolidasyon alanının alt bandı 112.000 dolar. Dolayısıyla bu seviyeyi en alt sınır olarak takip edebiliriz. Gelelim Ethereum tarafına. Hatırlarsanız önceki hafta sizlere Ethereum'da 4460 dolarla 4860 dolar arasındaki bölgeyi göstermiştim. Ethereum'un bu bölgeye girdiğinde bir dirençle karşılaşma ihtimalinin olduğundan bahsetmiştim. Fiyat bu bölgeye geldikten sonra geçtiğimiz hafta Perşembe günü gelen kötü verilerle de birlikte bir düşüş hareketine başladı. Fakat benim beklentim önümüzdeki süreçte Ethereum'un bu bölge içerisinde bir süre konsolide olacağı yönünde. Yani bir süre Ethereum bu range aralığı içerisinde vakit geçirecek ve ardından o günkü göre bu bölgeden yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirip yükselişine devam edecek diye düşünüyorum. Şu anda açıkçası düşüş geliyor olsa da öyle enseyi karartacak bir durum olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Zira şu anda fiyat dönse dönse Ethereum tarafında maksimum 4000 dolarlara döner diye düşünüyorum. Onun daha aşağısını özellikle Ethereum tarafında pek beklemediğimi söylemiş olayım. Bununla birlikte Ethereum'da çok uzun bir süredir gerçekten momentumlu bir yükseliş gerçekleşiyor. Böyle yükselişlerin ardından mini düzeltmelerin gerçekleşmesi de makul kabul edilebilir diye düşünüyorum.
Zira birçok kişinin Ethereum tarafında şu anda karda olduğu kanaatindeyim. Dolayısıyla düzeltmeler gelirken bu düzeltmeleri olabildiğince alım fırsatı olarak değerlendirmenin daha yararlı olduğunu düşünüyorum. Ether BTC tarafında ise şu anda yükseliş hala devam ediyor. Bildiğiniz gibi Ether BTC grafiği Ethereum'un Bitcoin karşısındaki performansını ölçtüğümüz parite. Şu anda Ether BTC paritesine baktığımızda yüksek tepe yüksek dip formasyonunun hala devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla şu anda trend hala oldukça güçlü ve rüzgar, spot ışıkları şu anda Ethereum tarafında yoğunlaşmış durumda. Bunun videonun girişinde de konuştuğumuz kurumsal ilgiyle doğrudan bir ilişkisi var ve önümüzdeki süreçte de bu kurumsal talebin durumuna göre bu grafiğin, yani Ether BTC paritesinin bir süre daha yukarı yönlü hareket etmesini bekleyebiliriz. Özetleyecek olursak beklenti üstü gelen ÜFE verisi risk iştahını bir miktar bastırdı. Fakat aynı anda ETF akışları hala oldukça güçlü. Bitcoin'e 547 milyon dolar ile zemin güçlendirici bir talep gelirken Ethereum'a 2.85 milyar dolar ile göreli olarak çok daha güçlü bir fon girişi gördük. Bu da orta vadede Ether BTC tarafında Ethereum lehine eğilimi destekliyor. Kısa vadede dalgalanmalar normal. Yapısal talep ise hala yerli yerinde. Önümüzdeki hafta Jackson Hole Sempozyumu kritik. Powell'ın tonuna göre ABD tahvil getirileri ve dolar endeksi yön belirleyecek. Bu da kriptonun kısa vadeli rotasını çizmiş olacak. Sempozyumun ardından bu göstergelerle birlikte hafta içi üyelere özel videolarda fiyat hareketlerini yorumlayıp güncellemeleri yapıyor olacağız. O yüzden hala kanala katılmadıysanız videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak bu kanalda üyeler arasına katılabilirsiniz. Videoda bahsettiğim Snorter Token şu anda ön satış aşamasında. Ön satışlar doğası gereği yüksek risk taşır ve bu paylaşımın bir yatırım tavsiyesi ya da kar vaadi taşımadığını hatırlatmak isterim. Karar vermeden önce mutlaka kendi araştırmanızı yapın. İlgili bağlantılar videonun açıklama bölümünde. Videonun yorum bölümünde Eylül ayında Fed'in nasıl bir faiz kararı vereceğini tahmin ettiğinizi sizin de yazmanızı istiyorum. Merak ediyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Şimdilik bu videoda konuşacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kriptonun güvenli noktası CoinTR.